Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, müzik ve rap üzerinde bir reaction göstermeyeceğiz. Bugün Türkiye Cumhuriyetimizin MehmetAkifErsoy tarafından yazılan bin dokuz yüz on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de kabul edilen İstiklal Marşımıza reaction videosu çekeceğiz. İngiliz olan eşime e, Türk İstiklal Marşı'nı dinletmek istedim. Bakalım onun tepkisi nasıl olacak. İngilizce altyazı koydum onun için. Buldum yani, böyle bir video buldum. Onu izleteceğim. Hem okuyacak hem de nasıl hissettiğini size açıklayacak. Ben de hem tekrardan e, kulaklarımı çınlatmış olurum. O zaman videoya geçelim mi?
Geçelim.
Hadi başlayalım. Sönmeden
Sen bu biliyor musun? Sen ses çıkartmıyorsun.
Çehreni yazdı hilal, kahramanı kılma bir günü, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonların hakkını hak attı.
Bu kadar mı?
Ya aslında bu kadar değil. Bu sadece iki kıtası yani on kıta, daha uzun.
Hı.
Daha uzun. Ee, sadece biz genel olarak okullarda hep bunu söylüyoruz. İlk iki kıtasını söylüyoruz.
Hı.
Mesela pazartesi günleri okula başlayacağımız zaman önemli günlerde hep İstiklal Marşı okuruz hatırlamak için.
Hı. Hı.
Ee, Çanakkale Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nda verdiğimiz müca- mücadeleyi hatırlamak için e, bunu her zaman söyleriz, dile getiririz ve bu bizim için çok önemlidir İstiklal Marşı. O kadar yani bin tane, iki bin tane belki daha fazla e, bu marşların içinden yani bu birinci geliyor yani.
Hı.
Bu bin yapıyor. Sen zaten
Ama bizim bizim eee, sadece bizim kral için var. E, Elizabeth için.
Queen. Hmm.
E, Queen için.
Kraliçe.
E, ama bizim şey yok yani. E, çünkü bizim Independence Day yok yani. Çünkü Hı.
Kurtuluş günü yok arkadaşlar.
Ama şimdi biz Brexit oldu.
<laughs> Sonra.
Herkes bu biliyor. E, bence şimdi o gün yani bizim Independence Day belki yeni bir şarkı gelecek ama Yani şarkı değil, şey anthem yani biz söylüyoruz.
Marş. Anthem ya, şiir.
Ee, ama biz sadece Queen yani futbol için yani mesela herkes yani bu söylüyor. Ee, bazen konserler yani bu var, anladın mı? Yani her, herkes biliyor yani.
Hmm, herkes ha.
Ben çok words bilmiyorum ama herkes
Hmm. Sen <laughs> pardon.
şey. <laughs>
<laughs> Şimdi o zaman tekrar dinleyelim. Zaten e, çok kısaydı yani, bir dakika. Tekrar dinleyelim. Tekrar bunu hissedelim ve güzelce okuyalım. Ondan sonra sen ne hissediyorsun bunu söyle.
Ne?
Yani how do you feel yani sen bunu dinleyeceksin, how do you feel, okay?
Hı.
Sen bu explain.
Hı.
Okay, explain.
Hı.
Tekrar dinleyeceğiz. Sen İngilizce altyazısı var burada, İngilizce var. Tamam mı? Hadi o zaman tekrar başlayalım. İngilizcesini oku. Burada ne hissettiğini. Tabi neyse.
Vallahi ben sadece öğrenmek istiyorum Türkçe yani onlar mesela.
Hı. Bu şekilde.
Çok iyi sözleri var ya. Yani ee,
Çünkü bizim Independent Day yani mean.
hmm, ve yani bu söylüyor yani mesela biz bu kadar war yani yaptık falan, anladın mı?
Ya.
Biz bu kadar fight <laughs> yaptık country için. Ee, biz bu unutmayacağız yani her zaman hatırlamak için yani söyleyecek.
Hatırlamak için.
İyi. Ben öğrenmek istiyorum şimdi.
Ama zaten on on kıta kıta İngilizcesini unuttum, aklıma gelmiyor.
Sonra ben geleceğim. Size için söyleyeceğim.
on part var yani, bu sadece iki part yani on part, hepsine bakacağız sonra.
Hmm. Hmm. Hmm.
Arkadaşlar <laughs> bu videomuz bu kadar. Yeni videolar için, yeni reaction videoları, komedi videoları, eğlence videoları için arkadaşlar fikirlerinizi belirtin ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğim bir şey var mı aşkım?
Abone ol, like unutmayın.
Görüşürüz.
Kendine iyi bakın.